Çok ilginç bir şey aklıma geldi. 1812 yılında Türkiye'de misyonerlik faaliyetlerinin ilk başladığı tarih olarak söylenir bu. İki Amerikalı misyoner İzmir'e çıkarlar ve orada misyonerlik faaliyetlerine başlarlar. Sonra o misyonerlik faaliyetleri o kadar yaygınlaşır ki 1900'lü yıllarda o günkü Osmanlı coğrafyasında yani bine yakın yüzlerle ifade edilecek misyoner okulları her tarafa yayıldığını görürüz. Bu Amerikalı İzmir'e ilk çıkan iki tane misyonere sorulur. Neden Anadolu? Neden Türkiye?
Evet, neden Anadolu? Biz de soruyoruz.
Neden Türkiye, neden Anadolu derler. Cevap şudur. Buralar Hristiyanlığın kurulduğu topraklar, buralar bizim topraklarımız. Biz bizim olan toprakları geri alma adına, Hristiyanlığı buralarda tekrar egemen kılma adına buraya geldik. Yani bu topraklar zaten bizimdi. Türkler bizim elimizden aldı. Biz burayı tekrar geri alacağız.
Geri almak istiyoruz.